Herkese merhaba P G L'si. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir FIFA Mobile Snipe taktikleri videosuyla daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok efsane snipe taktikleri göstereceğim. Bir önceki videoya iki bin beş yüz beğeniyi geçersek galiba yeni bir video gelecek demiştim ve iki bin yedi yüz beğeni gelmiş. Aynı şekilde bu videoda da iki bin beş yüz beğeni geçersek bir sonraki videoda gelecek snipe taktiği istiyorsanız hemen tam ekranı kapatıp iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz gerçekten çok ama çok sevinirim ve hala kanala abone değilseniz ve kanalda yeniyseniz daha fazla paket açılımı snipe taktikleri videolarından da haberdar olmak istiyorsanız da hemen kanala abone olup gönderi bildirimlerini açarsanız hem beni mutlu edersiniz hem de kanaldaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olmuş olursunuz. Şimdi sizlere ben bugün dört beş tane falan snipe taktiği gösterebilirim ama en az üç tane göstereceğim. Güzel snipe taktikleri olacak. Bu yüzden de videoyu baştan sona izlemenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada gördüğünüz gibi benim kadrom var. Eğer videoyu ilk defa izleyenler falan varsa burada benim kadromu görebilirler. Gösteriyorum hatta böyle bu şekilde kadromu gösteriyorum. İşte kadrom bu şekilde. Öğelere bak dediğimde de burada benim bir sürü tots oyuncum var. Coins'imin az olduğuna bakmayın yani benim birazcık coins'im şu an düşük, bir buçuk milyon ama sıkıntı yok tabii ki. Bu arada beyler bir tane arkadaşımız Facebook grubunda bana eleştiri yapmış, sağ olsun, teşekkür ediyorum ama sonra mesaj attım. Yani cevap verdim o eleştirisine karşı. Beni Facebook'ta engelledi. Onu neden yapmış onu anlamadım. Evet B G L, şimdi ilk taktiğimiz seksen üç. Buraya da doksan dokuz yazıyoruz. Dediğim gibi taktiklerin devamı için kesinlikle hemen iki saniyenizi ayırıp beğeni butonunu yaparsanız çok ama çok sevinirim. seksen üç doksan dokuz yazdım. Buraya bir dakika şöyle M K. Bu arada İbrahim Teral attı bana taktiği. P G Tribre kanalından İbrahim Teral attı. Ona da çok teşekkür ediyorum. E, Val. Ve hiç denemeden videoya girdim çünkü zamanım yoktu. Videoda deneyeceğiz bakalım neler yakalayacağız. Haydi bakalım abicim. Şimdi pozisyonlar sağ bek, sol orta saha, M F, sağ kanat, sol bek, S K B'lerin ikisi de açık, M O, sol forvet, sağ orta saha, sol kanat, M D O ve M O O açık. Yani bu pozisyonlar açık. Fiyatta maksimum on iki bin beş yüz yazıyoruz. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Haydi bakalım bakalım abicim. Şöyle bir ilk olarak şöyle on yedi bin falan yazalım bakalım taktik nasılmış. Önce bir taktik kontrol edelim. Güzel mi kötü mü? Çünkü İbrahim'in attığı taktikler her zaman güzel oluyor ama bazen hata çıkabiliyor. O yüzden şimdi Lacazette, Alaba ve Jordi Alba hariç herkes çok iyi şu anda alınabilecek. Şöyle on iki bin beş yüz yazıyorum. Bakalım oyuncu çıkacak mı karşımıza? Oyuncu çıkmazsa gördüğünüz gibi oyuncu çıktı beyler. Ben bir kere pazar yenilenene kadar arayacağım. Gördüğünüz gibi Angel Di Maria çıktı. Yani bu taktik işliyor. Güzel bir taktik yani. Bu taktikle coins kesin kasarsınız ama çok mu kasarsınız az mı? Onu birazdan göreceğiz. Ben oyuncu yakalayamayabilirim. Çünkü bu aralar çok az snipe yapıyorum zaten. Neyse bakalım P G L'si. Oyuncu yakaladığım bir zamana geçeriz ama daha fazla snipe taktiği var. Kesinlikle videodan ayrılmayın.
Hadi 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 Lacazette geldi. Gaitan sen de gel. Hadi gel, süpersin, adamsın. Bakalım başka var mı? Yok. Gördüğünüz gibi bir Lacazette yakaladık, bir de Gaitan yakaladık. Çok güzel oldu. Şimdi değerlerine bakalım. İlk olarak Gaitan'a bakacağım. Zaten demin Lacazette'e bakmıştık. İlk taktiğimiz işledi. Gerçekten çok sevindim oyuncu yakalayabildiğimize. Şöyle birkaç kez daha arasak mı? Yok ya, başka aramaya gerek yok. Şimdi Gait yazalım. Önce Gaitan'ın bir değerine bakalım. Daha fazla snipe taktiği göstereceğim. Sakın bir yere ayrılmayın. Dediğim gibi şöyle buraya seksen üç yazıyorum. Daha çok snipe taktiği var. Hem de hepsini belki şey yapmayabilirim. Hepsini belki kullanmayabilirim. Onu da söyleyeyim. İbrahim Taral'a da buradan dediğim gibi çok teşekkür ediyorum verdiği snipe taktikleri için. Bakalım Gaitan'ın değerine on dokuz bin coins değeri var ve biz on üç bin aldık. bin dokuz yüz E A kesse on dokuz bine satsak on yedi bin, on sekiz bin falan. Buradan altı bin coins falan kar ettik. Buradan altı bin coins falan kar ettik. Şimdi buraya bir de ne yazıyoruz abicim? Buraya bir de e, Lacazette yazıyoruz ama Lacazette büyük bir ihtimal zarar. Çünkü değeri düşük bir oyuncuydu. Görmüştük biz onu ve maalesef Lacazette'den zarar etmedik. Payımızdayız gibi bir şey ama neyse, sıkıntı yok. on dört bin coins falan biz on üç bin aldık. E, birazcık zarar gibi bir şey aslında. Payımızdayız diyebiliriz. Haydi bakalım P G L'si, şimdi hemen yeni bir taktiğimize geçelim. Şöyle ben taktiği oyn-, e, tablete oynatayım. Şimdi seksen altı taktiğindeyiz. Gerçekten bu taktiğin güzel olduğunu inanıyorum. Çünkü uzun zamandır seksen altı taktiği göstermiyordum. En fazla videoda gösterdiğim taktik seksen yedi falandı. Yok, seksen beş falandı en fazla, bu aralar en fazla gösterdiğim taktik seksen beşti. Bugün seksen altı da var. Galiba seksen yedi de var. İnşallah vardır yani seksen yedide. Haydi bakalım abicim şimdi. T H I yazıyoruz. Kapatıyoruz, açıyoruz. E D yazıyoruz. Eden Hazard'ı kapatıyoruz burada. Burada da com yazıyoruz abicim. Com. Büyük bir ihtimal bu taktikte M O kapalıdır diyecektim ama açıkmış. Şimdi buradan sağ beki açıyoruz abicim. Santrafor. E, sol orta saha. Oha, tüm pozisyonlar açık neredeyse. Bayağı bir pozisyon var açık olan. Oha, tüm pozisyonlar açık lan. Bu ne abi? Tüm pozisyonlar açık beyler. Boşu boşuna uğraştık. Ve Olivier Giroud var, al bakalım. Yes be! Abi ilk anda yakaladık. Çok güzel oldu. Keşke Bauman'ı da yakalasaydık da Olivier Giroud daha şimdi koyulmuş ya. Bayağı iyi aldık. Ama fiyatını bilmiyorum. Değersizdir büyük ihtimalle ama yine de iyi abi. Olivier Giroud iyidir. Bakalım beyler, ben bir kere daha yenilenene kadar devam edeceğim. Sonra Giroud'un taktiğine bakacağım. Sonra da bir kez daha yeni taktik göstereceğim. Bu sefer seksen yedi de olabilir, seksen dört falan da olabilir. De Jong çıkmış bu arada. Gördüğünüz gibi taktik çok güzel. Bu taktiği size kesinlikle öneriyorum. Taktik güzelmiş. Haydi bakalım şimdi P G L'si hemen sizlerle beraber snipe yaptığım bir zamana geçeriz. Ya da yenilendiği bir zamana geçeriz ama snipe yapar mıyım yapamaz mıyım orasını bilmiyorum. Haydi bakalım yenilendiği bir zamana geçelim.
Haydi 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 gel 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 lütfen lütfen, yes be. Bir de Chiellini yakaladık, çok güzel oldu abi. Bir an gelmeyecek zannettim. Sürekli, sürekli açık arttırma bulunamadı dedi ve Chiellini'yi de yakaladık abi. Güzel, bakın değeri hiç umurumda değil bakın. Oyuncu yakalayabiliyoruz ya, kim koyulursa koyulsun yani çok da abartılı bir şekilde e, minimum fiyat koymadığı sürece ne koyulursa koyulsun yakalayacakmışız demek ki, o beni sevindiriyor. Yani taktik güzel, oyuncu yakalanabiliyor ve oyuncu da koyuluyor. Evet, sonunda diyebildim. Bir anda dilim takıldı, neyse bakalım abi bu taktikte bu kadar. Ben videonun sonunda kesinlikle bu taktiği yüzde doksan kullanırım. Siz de hangi taktiği beğendiğinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Belki i butonunda açmışımdır. Şimdi ilk olarak beklentim düşük olan adamdan, Chiellini'den başlayacağım. Maksimum kırk K'dır diye tahmin ediyorum. Bakalım ne kadarmış. <laughs> Güzel, kırk K aynen tam tahmin ettiğim gibi kırk bin coins. otuz bin aldık. Ee, yedi bin falan kar, üç bin de iyiye kesiyor çünkü. dört bin de iyiye keser hatta. altı bin, yedi bin falan kar bundan var. Hadi Giroud be, sen de bak, bak ben kırk bin olduğunu düşünüyorum. Bakın maksimum veya minimum demiyorum. kırk bin olduğunu düşünüyorum. Ve otuz sekiz bin falan, bu adam daha değersizmiş ama tabii ki siz daha güzel oyuncular yakalayabilirsiniz. O yüzden hiç bozmayın moralinizi ve oyuncular yakalayabildiğiniz kadar yakalayın. Ve bu taktik çok güzel, bu taktiği kesinlikle kullanın. Bu şu an yaptığım taktik var ya, efsane taktik. Benim çok büyük kar edemediğime bakmayın ama çok güzel karlar edebilirsiniz. Şimdiki taktiğimizi açıklıyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. seksen dört taktiğimiz var şu anda da. seksen dördümüzü yazıyoruz. doksan dokuzda buraya yazıyoruz abicim. Şimdi buraya Ede, Rip. Zaten abi Eden Hazard'la Ribery her türlü seksen dört taktiğinde olması gereken oyuncular. Özellikle Ribery yani bayağı bir olması gereken bir oyuncu. Buraya da Alex yazıyoruz. Alex'i neden yazdığımızı bilmiyorum. Kimin için yazıyoruz bilmiyorum. Abi Messenger'dan arandım. Allah'tan ekran açılmadı. Yemin ediyorum tabletten anında kapattım. Tabletle Messenger aynı anda girili. Allah'tan açılmadı. Neyse şimdi Mar yazalım. Sesi duydunuz ama siz, sıkıntı yok abi. Sesten sıkıntı olmaz. Şimdi buraya sağ bek yazıyoruz. Sol orta saha, M O sol forvet, M F sağ orta saha, sol kanat, M D O sağ kanat, e, S K B'lerin ikisi de açık. Sol bek ve M O O. Bakın bu pozisyonlar kapalı. Santrafor, sağ forvet, stoper ve kaleci kapalı. Fiyatta maksimum. Oha, burada da otuz bin yazıyoruz. İlginç. seksen altı taktiği de burada da otuz bin yazıyoruz. Iniesta çıkmış. Abi zarardır ama aldım. Çok bekledim ama aldım. Büyük bir ihtimal zarardır. Iniesta'yı yakaladık. Haydi bakalım, bu arada Andre kaçmış. Andre de abi sürekli seksen dört taktiğinde çıkmak zorunda mı ya? Iniesta'nın da öbür oyuncusu kaçmış da Iniesta zaten maksimum kırk bin falan olduğu için Iniesta'yı da çok abartmaya gerek yok. Yani Iniesta'yı sevinmeye gerek yok. Şimdi P G L taktiğimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Tekrardan göstereyim, pozisyonlar bu şekilde. E, teklif miktarı bu şekilde. E, sıfırlama falan da bu şekilde. Bu arada her zaman bir saniyede snip dedik. Yani iki kere üst üste bir saniyede snip yaptık. Yani aradığımız anda snip yaptık. Bu da çok ilginç gerçekten. Hani şansımıza böyle denk geliyor. Haydi bakalım P G L'si, ben bu taktik bir kez daha yenilenince devam edeceğim. Sonra bakalım kaç tane taktiğimiz kalmış.
İki tane daha taktik var. Birisi seksen beş, birisi de seksen yedi. Gerçekten güzel taktiklerimiz var. Haydi bakalım P G L'si yenilenince devam edeceğiz. Evet beyler, çok fazla zamanım yok ve e, son böyle bir yirmiden geriye sayacağım. yirmiden geriye sayınca da hiç yenilenmezse, çünkü bir kere yenilendi ve hiçbir şey çıkmadı. Başka yenilenme var tabii ki, iki üç tane daha var ama hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi yirmiden geriye sayacağım. Eğer yenilenmezse de e, yeni taktiğe geçeceğiz. Çünkü taktikleri göstermek zaten amacım burada snip yapmak değil ama yapabildiğim kadar da yapıyorum. Sizlere iyi olup olmadığını da göstermiş de oluyorum. Haydi bakalım yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Beyler gördüğünüz gibi ben üç dört dakikadır falan arama yapıyorum ama hiçbir şey çıkmadı. Ee, bu taktiği aslında çok da fazla beğenmedim. Bence seksen altı taktiği daha güzeldi. Bu, burada bir anda Iniesta çıktı. Hemen şimdi Iniesta'nın bir değerine bakalım. Şöyle seksen dört Iniesta. Bakıyoruz bakalım Iniesta'nın değeri ne kadarmış? kırk beş bin yazalım şuraya. kırk iki bin değeri var. Güzel, hem de yani bu fiyatlara daha yeni koyulmuşlar gördüğünüz gibi. Yani bu fiyatlardan kesin giderler. Çok rahat bir şekilde bu fiyatlardan gidebilirler. Bu taktikle en güzel karımızı aslında bu taktikle yaptık ama en beğenmediğim taktik de bu şey, bu taktik çünkü çok fazla güzel oyuncu görmedim. Ama Iniesta'nın da değeri tahminimden iyiymiş yani. Mutlu oldum. Şimdi Marco Reus'a bakıyoruz. Marco Reus'a bakmıyoruz. seksen beş taktiğine bakıyoruz. Sonra da seksen yedi taktiğine geçeceğiz. Bence seksen yedi taktiği en iyi taktiğimiz ama en zor kasılacak taktik. Çünkü e, ne kadar yüksekse taktik o kadar yüksek taktikle bot kullanılıyor ve bot kullananlara karşı da tabii ki önlem almak imkansız neredeyse. Şimdi abi sağ bek, sol orta saha, M O sol forvet, M F sağ orta saha, sol kanat M D O, sağ kanat, e, kanat beklerin ikisi de açık yine, çok güzel abi. Sol bek abi her zaman da sağ bek kapalı oluyor. Sağ beke de yazık ya, harbi diyorum. Bunlar yine abi yine bakın stoper, kaleci, santrafor, sağ forvet kapalı olanlar yine aynı. Ve bir sürü Dybala var. Dybala, Dybala ne diyorsunuz? Ee, o zaman kırk bin yazalım. Abi kırk bin yazınca da bayağı oyuncu çıkıyor beyler. Ya o zaman beyler bu taktiği es geçin. Bu taktiği yapmayın. Çünkü bu taktiği ben birazcık güzelleştirip sizlere gösterebilirim ama bayağı uğraştırır. Şimdi e, sol forveti kapatalım mesela. E, M F kalıyor bir tek. M F'yi de kapat hadi. E, böyle böyle yaparsak böyle oluyor ama güzel bir taktik değil zaten. Hani tam olarak ya şu an yeni bozuldu taktik. Çünkü İbrahim bana iki üç saat önce attı. Ya da daha önceki taktiklerden verdi İbrahim bana ama güzel taktikler var bugünkü verdikleri. Şimdi doksan dokuz yazalım buraya ve seksen yedilik taktiği yazıyoruz. Tabii ki de Agüero olmazsa olmazımız. İlk olarak Agüero'yu şuraya bir dikelim. Sonra buraya Bo yazıyoruz. Bo'yu neden yazdığımızı bilmiyorum. Manu'yu da neden yazdığımızı bilmiyorum. V, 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 C Y P. Cyprien için de C Y P yazıyoruz. seksen sekizlik Cyprien kardeşimiz için. Şimdi burada sağ bek ilk defa açık neredeyse. Sağ bek, sol orta saha, M O, sol forvet, sağ orta saha, sol kanat, sağ forvet, M D O, sağ kanat, Evet, S K B'lerin yine ikisi de açık. Çok güzel. Son taktiğimizde de ikisi de açık. Sol bek açık tekrardan ve M O O açık abicim. Şimdi buraya seksen bin yazıyoruz abi. seksen bin gerçekten yüksek bir miktar ve yüksek bir miktar görmeyi de alışık değiliz çok fazla. Ve maalesef bu taktik de bozuk çıktı yani. Ne diyelim abi, ne diyelim ya. Dani ile. Ama zaten abi taktik aslında bozuk değil ha. Bakın ciddi söylüyorum, taktik aslında bozuk değil de. Bu Mertens mesela şu an değerinden çok daha düşük bir fiyata pazarda. Dani de hepsi seksen binden koyulmuş. Yani beyler buraya zaten Mertens büyük ihtimal gitmiş olacağı için e, buraya yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yazın. Böyle aratmanızı yapın. Belki oyuncu çıkartırsınız. E, ben şimdi bunu yakalamayı bekleyemeyeceğim ama taktik güzel bence taktik. Mertens zaten büyük ihtimal olmaz. Olursa da sol kanatı kapatın, bir şeyler yaparsınız ama taktik dediğim gibi güzel. Çok fazla oynamadığınız sürece taktikte bir sıkıntı olmaz. Her türlü işler. Evet B G ailesi, burada videomuzun sonuna geldik. Kesinlikle kanala abone olup gönderi bildirimleri açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ve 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 etrafta çıkan videolarda çok güzel videolar, onlara da gidebilirsiniz. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bay bay.